Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. O K X borsasının süper bir etkinliği ile karşınızdayım. Yeni üyelere tamı tamına beş yüz dolar veriyor. Bu inanılmaz fırsatı kaçırmayın. Diğer borsalar, bildiğiniz gibi, çok düşük bir miktarı bonus olarak veriyor ve onu çevirip katlayarak kazanmanızı istiyor. Burada öyle bir şey yok. Ben önceki etkinliklerden altı yüz dolara kadar kazandım. O K X borsası, Notcoin ve Toncoin olarak çok fazla etkinlik yapıyor. Şu anki yeni üyelere yönelik etkinliği süper, kaçırmanızı istemem. Birçok kişi, kendi üye olduktan sonra ailesindeki diğer kişilere de üye yaparak kazancını katlıyor. Öncelikle açıklamadaki linkten bir üyelik oluşturuyorsunuz, hem komisyon indirimi kazanmış oluyorsunuz, hem de etkinliğe katılmanızı sağlıyor. Daha sonra yüz dolarlık ilk yatırma işlemi yapmanız gerekiyor. Sıralama şu şekilde olmalı: önce üyelik yapıyorsunuz, kimliğinizi doğruluyorsunuz, sonra etkinlik sayfasından etkinliğe katılıyorsunuz. Daha sonra yüz dolar yatırıyorsunuz ve al-sat yapıyorsunuz. Hacim yaparak çok kolay bir şekilde işlem yapabilirsiniz. yüz dolar değil de daha fazla da yatırabilirsiniz, bu size kalmış. Ne kadar fazla hacim yaparsanız, etkinlik sayfasında detayları yazıyor zaten, görüyorsunuz. Gizemli kutu açıyorsunuz ve bu gizemli kutulardan şansınıza göre beş yüz dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Herhangi bir takıldığınız yer olursa canlı desteğe danışabilir veya mail atabilirsiniz, hızlı bir şekilde dönüş yapıyorlar ve mail attığınız için size teşekkür bile ediyorlar. Bu süper etkinliği kaçırmayın. Çünkü herkes kazanırken sizin kazanmamanız üzücü olur. Bir dahaki kazandıran videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu bitirmeden önce, WhiteBIT borsasının Türkiye'ye özel yaptığı, üye ol, kimlik doğrula, altı dolar kazan etkinliğini kaçırmayın. Açıklamadaki linkten hemen üyelik oluşturun ve borsanın fırsatlarından ilk önce siz yararlanın. Bitlo borsası üye olanlara bin Türk Lirası bonus veriyor ve bununla altcoin alıp kazandığınız miktarı çekebiliyorsunuz. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.